Hayır söz, hayır fikir, hayır amel, doğru söz, doğru fikir, doğru amelle yüreğinizde ata güneş olsun aziz arkadaşlar, aziz e, <clears throat> Turan yolu sevdalıları. E, ben biraz önce e, Sayın Sadık e, Başbakan Tansu Çiller'in basın açıklamasını dinledim. E, ve tamamen ne demek istediğini ve ne, neye varmaya çalıştığını e, bir, bir, bir kere anladım ve e, anlamak istediğimiz şu husustu. E, aslında Azer, Azerbaycan'dan farklı olarak Türkiye'de işgalle gelen darbeler değildi. Daha çok ordularla gelen bir darbeler idi. E, Türkiye'de altmış ihtilalini yapanlar, on iki Eylül darbesini yapanlar ve yirmi sekiz Şubat sürecini yapanların mesaj üretti. E, ve bu sürede, e, bu süreçte on beş Temmuz'u da söyle, söyledi. E, tamamen haklı e, noktalara dokundu. E, doksanlı yıllarda Türkiye'de askeri operasyonlar yapılmıştı ve özellikle P K K ile ilgili çok büyük bir e, e, <clears throat> başarılar elde etmişti. Özellikle P K K ile ilgili operasyonlar yapma, yapmış Türkiye'nin o zamanki Başbakanı Erbakan ve Tansu Çiller koalisyon hükümeti çok büyük başarılar elde etmişti. Sonraki esnada biliyorsunuz e, Mesut Yılmaz ve e, Devlet Bahçeli, e, Deniz Baykal e, koalisyonlar dönemi oldu. Mesut Yılmaz e, geldikten sonra bir süre ekonomik kriz oldu. Mesut Yılmaz'dan sonra e, Türkiye'de e, Ecevit iktidarı dönemi oldu ve Ecevit tek başına e, tabii ki değildi. Yani o Mesut Yılmaz'la koalisyon dönemiydi. Ve e, bu hususta Türkiye çok büyük bir, aslında en büyük zaferi Öcalan'ın e, Türkiye'ye getirilip e, yargılanması süreci oldu. Ve Türkiye nereden nereye geldiği hepimize bellidir. Ve e, bu hususta Türkiye'nin özellikle Büyük Orta Doğu Projesi'nin e, en büyük oyuncusu, en büyük e, tabii ki e, lideri ol, olma vizyonu oluştu. Ve Türkiye'de başkanlık sistemine e, dönem başladı ve e, Başbakan Erdoğan Cumhurbaşkanı iki bin on üç yılında seçildikten sonra başkanlık sistemi resmi olarak devlet başkanı e, statükonu e, elde etti. Ve e, Tansu Çiller'in söylemek istediği husus Türkiye'nin büyümesi ve Türkiye'nin gelişmesi hususuydu. Ekonomi açısından büyük gelişmesiydi. Çünkü Tansu Çiller e, ekonomiden gelmiş bir sorumluydu ve Türkiye'nin e, Turgut Özal'dan sonra en büyük kalkınmanı ve vizyon olarak Avrupa Birliği'ne üyelik süreciyle ilgili çalışmalar olmuştu.
E, maalesef Türkiye Avrupa Birliği'ne üye olma aşamasında yirmi sekiz Şubat süreci oldu. yirmi sekiz Şubat darbesi oldu. Tamamen düpedüz bu postmodern darbesi söylentiler olsa, olmasına rağmen aslında düpedüz bu darbeydi. Sivil bir darbeydi. Aslında yargının e, ve e, medyanın kullanması e, aracılığıyla yapılmıştı. Eskiden ise bunu yapanlar orduydu. Ordu tamamen yapardı. İster on iki Eylül, ister on iki Mart muhtırası, ister yirmi yedi Mayıs darbesi, e, tamamen Adnan Menderes'in e, asılması, idam edilmesi ve Turgut Özal'ın öldürülmesi, e, Demirel'in zorunlu olarak meclisin ya kapatılması ya istifa etmesi zorunlu olan e, on iki Mart muhtırası ve on iki Eylül'de yapılan darbe sürecinde e, Ecevit'in, Demirel'in, e, Erbakan'ın ve e, Türkeş'in e, tamamen bir e, yargılanması sürecine girmesi olmuştur. Ecevit defalarca yargılanmıştır. E, çünkü e, İngiliz medyalarına, basın medyasına açıklamalar yapmıştı. Yani bu hususta Türkiye'de e, başkanlık sisteminin keçimi olması tabii ki Çiller'in de menfaatinedir ve Çiller'de iddiası var, siyasal politik e, iddiası vardır. Yeniden iktidara e, gelmek iddiası vardır. Böyle bir Avrupa eğitim görmüş, Amerika eğitim görmüş, modern eğitim görmüş bir e, ekonomisyen ve hanım, hanımefendi ve Türkiye'nin ilk kadın milletvekili, e, kadın başbakan olması tarih, Türk tarihinin en önemli bir başarısıydı. Türk tarihinin en büyük başarısıydı. Tabii ki e, biliyorsunuz e, İYİ Partisi'nin genel başkanı zamanında İçişler Bakanlığı'nı yapmıştır e, doksanlı yıllarda. Ama kadın liderin ortaya çıkması dünya açısından ve dünya, çağdaş dünya açısından çok önemli bir aşamadır. E, dünyanın en gelişmiş ülkeler bile kadın liderler vardır. Mesela e, Gagavuz Cumhuriyeti'nde bir kadınlar, kadın lider e, başkanlık ediyor. Azerbaycan'da Cumhurbaşkanlığı yardımcısı bir kadındır. E, yani çeşitli örnekler, örnekler vardır tabii ki bu hususta. Ancak e, biz bunu e, Milli Fədailər Hərəkatı olarak Tansu Çiller'in e, zamanında Azerbaycan'da darbe yaptığını biliyorsunuz. E, özellikle e, Ekim ayında doksan dört yılında Sayın Cumhurbaşkanımız Haydar Aliyev'in döneminde yapılmıştı. Darbe girişimini e, teşebbüste bulunmuştu ve Milli İstihbarat Teşkilatı'nın bu işlerde e, özellikle FETÖ örgütünün içinde yer alması, polis teşkilatına sızan bir örgütün olması ve Özal zamanından artık aktif hale gelmesini hepimizin bilgisi dahilindedir. E, ve o zamanlar Cumhurbaşkanı Demirel e, Kopenhag'da Birleşmiş Milletler'in toplantısında bu olayın e, tamamen tesadüfi olmadığını, Ve büyük enerji projesinin özellikle Asrin Anlaşması'nın yapılması, Asrin Sözleşmesi'nin yapılması e, döneminde yapılmıştı. E, Eylül ayın, Eylül ayında yapılmıştır. Eylül ayında Asrin Anlaşması yapılmıştı ve bir ay sonra e, tabii ki e, Ekim ayında bu olay e, düzenlenmiştir. Ve bu olayda İçişler Bakan Yardımcısı Rovşen Cavadov'un ve Başbakan e, Sürət Hüseynov'un ve Talış Muğan Cumhuriyeti'ni ilan eden e, bir e, bölücü lider e, Alikram Hümbetov'un katıldığı e, söylentiler vardır. Ve bu işlerde Meclis Başkanı e, e, Rasul Quliyev, şu anda Amerika'da yaşayan ve Gelecek Azerbaycan Partisi'nin Genel Başkanı olan Rasul Quliyev de bu e, olayın içinde yer almıştı. E, tamamen iktidara el koymak ve Rus e, Rus yanlısının, Rus-Amerika işbirliğinin tamamen yapılan bir operasyondu. Zamanında dört Haziran darbesini yapan e, biliyorsunuz Demirel iktidarıydı. Demirel başbakandı o zaman. Demirel e, tamamen Türk e, karşıtı bir darbe yapmıştı. Her ne kadar Azerbaycan Cumhuriyeti'nin Meclis Başkan Yardımcısı, Naxçıvan Ali Meclis Başkanı yardımda bulunmuştu Türkiye'ye. Türkiye'nin en zor durumunda yardımına koşmuştur. Kardeş olarak Umut Köprüsü'nün açılımında katılmıştır. O zaman Cumhurbaşkanımız Ebulfez Elçi Bey Azerbaycan'ın Türk Birliği'nin, Turan Birliği için Ekim ayının doksan iki yılında Azerbaycan Ankara'ya davet edilmiştir. Cumhurbaşkanı Turgut Özal zamanında. Maalesef Türkiye'nin özellikle Azerbaycan'ın bütün e, tüm Azerbaycan özellikle e, Türkmençay Anlaşması'na göre Kaçar Hanedanı'yla e, Çar Nikolay'ın e, anlaşı, anlaşmasına göre Feteli Şah Kaçar'ın özellikle bin sekiz yüz on üç bin sekiz yüz yirmi sekiz yılında Gülistan ve Türkmençay Anlaşması'na göre Azerbaycan'ın kuzey tarafı tamamen Rusya'nın kontrolü kontrolünde girmiştir. Güney tarafı tamamen bizim kontrolümüzdeydi. Ama e, Rıza Şah Pehlevi'nin e, İngilizlerin tehdidi ile Ahmet Şah Kacar'a karşı darbe yapması, darbe esnasında tamamen iktidarı Farsların, Perslerin eline geçmesi nedeniyle biz devletimizi, Güney Azerbaycan'da hanedanımızı kaybetmiş olduk. Bu hususta e, tabii ki İran'da olan P K K'nın daha da aktif hale gelmesi e, Tansu Çiller döneminde olmuştur. E, buna rağmen özellikle Şemin, Şemdinli olayının yaşanması, Madımatak olayının e, olması, özellikle Aziz Nesin'in e, karşı e, tabii ki kışkırtıcı bir e, olayın düzenlenmesi ve bu olayın e, Aziz Nesin tarafından yapıl, yapılan e, söylentiler vardır.
Ve o zamanlar e, büyük bir e, özellikle Van e, olayı yapılmıştır. Ecevit iktidar döneminde Van depremi esnasında insanların ölmesi ve iki bin bir en büyük ekonomik krizin yaşanması ve Kemal Derviş'in e, Türkiye'ye davet edilmesi esnasında büyük bir ekonomi e, faturanı Türkiye e, ödemesi ve o dönemlerde Bakü, Tif, Bakü Tiflis, e, Tiflis Ceyhan, Bakü Tiflis Erzurum, Bakü Tiflis Kars boru hatlarının e, imzalanması e, Türkiye'nin ekonomisini büyüttü ve e, özellikle Türkiye yeni gelen AK Parti iktidarı döneminde Türkiye büyüme esnasında olur. iki bin sekiz yılında dünyada uluslararası alanda ekonomik krizin yaşanması, Nabucco projesinin ertelenmesi, Güney Akım projesinin ertelenmesi esnasında tüm Avrupa'nın Rusya enerji haklarına, e, gaz gazına muhtaç kalması nedeniyle dünyada ekonomik kriz yaşandı. Ve bu ekonomik krizin yaşandığı dönemde Türkiye Cumhuriyetler arasında Azerbaycan'ın, Türkiye'nin gelişmesi ve o dönemlerde e, e, Türkiye'nin e, Azerbaycan'la TANAP ve TAP projelerinin e, imzalanması